Ne diyorsun lan gevşek?
Fişi çekildi.
Mid düşürdüm.
B'ye girdim.
B'yi ultilerim. Spike adamını.
B'ye ulti atma, site'deyim zaten. Koştum düz.
Mid var.
Tarek gitti.
Dönemiyor musunuz B'ye?
Heaven tarafı bir var.
Geliyorum geliyorum. Bekle.
Sarmal bomba yolda.
Kanka B Heaven'da adam var ha.
Sarmal bomba çıktı.
Tamam orayı da kapatırım ben.
Botu geri çekiyorum. Alarm botu çıktı.
Aldım sahibi bu arada.
Bu. Uçtu.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Vent'te biri de. B var.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Pus pus sadece. Pus backside'e pus pikleme. Birini vurmam lazım.
İkisi de burada. A koşuyor.
Koş.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike savunan başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
O da orada.
3 can.
Sol mu sağ mı?
Sağda büyük ihtimal. Kanka Spike çok dandik yerde düşürdünüz ya.
Bekle.
Almıştık yoksa.
Jet düşürdü.
Hayır, short backside'de pussam ben vuracaktım arkadan.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
İkisi de bendeydi garanti.
Kanka adam QQ geldi üstüne. Vurmaktan başka bir şey senin kalmadı.
Yok bana diyor onu.
Hmm.
Haklı da olabilir aslında da.
Anladım.
Ya ben Kayo Heaven tarafı bu şey tarafı ya dedim City'den koşayım. Baktım 30 saniye var. Adam Heaven'dan yakaladı beni. 4 body atmış amına koyayım. 4 body bir bacak.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Spike bende.
Mid'i kapadı. B'yi ultilerim.
Söylesene.
Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda.
Körleyeceğim backside'ın açıda.
Duvar sarmal bomba çıktı.
Backside'a mol açtım onu.
Körledim.
Ne görecekler?
Duramaz backside. Öldü backside.
İşi bitti.
Aa.
Backside mi öldü, arka mı öldü lan? Backside öldü.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
O kadar koyulmuştum ki amına.
Spike yerinde.
Buradan geldi tak diye kafanı bir tane vurayım kardeşim.
Tertemiz. İçim içime sığmıyor.
<laughs> Birim sonu 151 vurmuşum. Hiç mi kaçmaya çalışmadın amına koyayım molde?
Dolduruyorum.
Raze'in ultisi var kanka, insta atabilir bak bir yere.
555 oldu.
Beni de. Hadi.
Evet Kaya buraya.
Chamber'ım. Sen benim arkamdan koştun mu lan yoksa? Ha? Aa vallahi gelmiş.
%100.
Site boş.
Hile miyim ben ya?
Site boş diğeri be.
Eyvallah.
O ne amına koyayım? Smoke'un içine çökmüş.
Olur öyle arada.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Her seferinde ilk fantom alıyorum ya, kafayı yiyeceğim.
Reis bu el kesin ultisini denemeli artık. Sikeceğim bak. Hangi site diyen var Reyna?
Ne?
Hangi site diyen var?
Bilenin sitesi mi?
Aynen kanks.
Kanka şey ya. Chatglobal.com.
Ban.
Evet.
<laughs> Midi içeriden kapadı bu el kanks.
Tarek gitti.
Tamam be. Şeyliler. Tekliler tamam.
Ben pikler mi bana? Hadi hadi hadi. Anın. Kanka B abone olabilir, dikkat et.
Spike düştü.
Botu geri çekiyorum.
Ultisi var.
Yeşil alsana Spike.
Alayım.
Kaldır kaldır, seri kaldır Evan'dan.
Spike bende.
Gözlerini kapat. Bir düşman kaldı.
Birinin ultisi var, helal beyler.
Alarm botu çıktı. Spike kuruldu. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı. Bot dönüyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ben ghost almayacağım.
Ve 666 yaptım. Woohoo. Şeytan.
Hüsam.
He.
Sen ibne misin kardeşim?
Ne?
Ne bileyim oğlum, öyle bir anda sorasım geldi.
Alarm botu kuruluyor. Tarek gitti.
600.
Kaç?
100'e 600.
O ne amına koydum, tost makinesiyle mi oynuyorsun?
1206. He, 806.
Ben alışayım böyle ya. Kötü diyebilirsiniz ama.
Bir de öyle bir şey yok lan bende.
<laughs>
Masa üstünden ayarlayıp pencere tam ekrana veriyorum.
Adın ne senin?
B hızlı beyler. Helal lan sana.
Senin adın şey mi?
B'de düşman var.
Ne?
Bekle.
Sarmal bomba çıktı.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
RGX Pro var mı sende RGX Pro?
Spike B'de düştü.
Burası.
Main'de.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Bot dönüyor.
119 vurdum buna.
86.
Nasıl ya?
Bayağı.
Heal almış.
7 body atmışım amına koyayım. Taret vurmuş zaten 50.
Spike yerleştirildi.
Burada. Yardım. Lan ne yapıyor amına bak. <laughs>
<laughs> Hüsam neredesin sen kardeşim?
Adam orada bana sıkıyor adam ya.
Nerede olduğumu bilemedim ama.
<laughs>
Kanka ya.
Dolduruyorum.
Ya Smoke şuraya atıp buraya gelecektim. Şuraya gelmişim ama. Smoke da buraya gelmiş.
Adam smoke'tan çıktı yanımda bana beni tarıyor.
Olur öyle şeyler ya. Çok takılmamak lazım.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Kendim zaten düşerek 15 canım yedim amına.
Çekiyor muyuz ya?
Jet bak. Seri bir şey çek kanka. Ben kör atayım direkt pik oraya.
Hayır.
Ben Vandal'ı almayacağım. Amına koyayım.
Abi sektere götür o zaman.
Spectre.
Alarm botu kuruluyor. Taret gitti.
Ölürsün inşallah. Ya böyle sikerler ama.
Ya niye flash atmıyorsun amın?
Hayır dedin atmadım amına koyayım.
Ya sana demedim oğlum ben.
Ne bileyim oğlum amına.
Beyler mid girer.
Vandalım var.
Piremle konuşuyorum.
Biraz
Dur Heaven'dan piklemedi kanka, gösterme hiç kendini. Benim taret sıkarsa çık direkt.
Heaven.
A mı?
vent var. Bir dakika. Yo buraya oynuyorlar. Buraya oynuyorlar. Buraya oynuyorlar.
Tamam, çok güzel.
Ah, gitti taret.
Vent geliyor.
Ha geliyor.
Side atladı bir.
Al bu killjoy.
İp çekti bir.
Spike A'da düştü.
Diğeri de B Heaven, A side tek.
Vandal almış adam amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Botu geri çekiyorum.
52 vurdum.
Vent gelecek.
Haven haven. Haven mi?
Heaven'da lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
AFK yazan.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Jet de bu kadar razıymış amına koyayım.
Eğimim titredi, vuramayacaktım kardeşim.
Direkt hemen oç moç yazdı o.
<laughs>
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Kanka bak ben sana flash atayım dedikten sonra sen hayır dedin ya, ben bana dedin sandım. Sandım gittim.
Yok oğlum, Reyna ile konuşuyordum da buradan
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir
Lan nereden
konuş.
arıza yaptılar.
bilebilirim?
O arkadaş da kafam parmağını hiç
Mehdi miyim ben amına?
Allah'tan Mehdi misin kardeşim sen?
aramadı yani.
Mehdi. Mehdi.
Alarm botu çıktı.
Lan böyle çoluk çocuk salak saçma ses beklemezdim ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oğlum çoluk çocuk dediğin 24 vurmuş amına koyayım.
Siz fazla düşünmeyin.
Ama hiç zaten
O benim işim.
Sen kaç vurdun?
çoluk çocuk vurur.
6.
Oğlum zaten çoluk çocuk vurur artık. Bizim ne işimiz kaldı bu oyunlarla?
Siktir lan.
Burası koşuyor.
Botu geri çekiyorum.
Geldim kanks. <clears throat> Sen yukarıda mısın aşağıda mısın? Yukarıdaymış.
Nice lan.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Sonucu kim bilebilirdi ki?
Bak var ya falan diyor oğlum.
Ha doğru. Ben biliyorum. Sarmal bomba çıktı.
Oğlum niye bu kadar basit oldu bu oyun amına koyayım?
Son sayı.
Bir sonraki oyun başımıza taş yağacak kardeşim.
Şunu kazanalım. Bütün tamir işleriniz benden.
Biri bunu alabilir mi?
Ben Çince yaptığım için.
Oyun içince yapmayan da ne bileyim.
Alarm botu çıktı.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Killjoy yapar mı?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Küldü. Anasını.
Yerleşmekle meşguldüm de kanks.
Sıkıntı yok.
B bıçak.
Bıçağı bile tek atıyor.
Evet cevane baş.
Ah gitti taret.
De çavani, de çavani kardeşim hani hami.
Sarmal bomba çıktı.
Joy yapma onu. Joy zamanı.
Backside 1.
Sağındaki Joy.
Tamam.
Buldum. Botumu kırdım.
At piki şimdi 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 şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal beyler.
Heaven galiba.
Yo yo main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Değil. Heaven değilmiş.
Gitti el. AFK yazalım.
Sarmal bomba çıktı.
Helal.
Oğlum elim nasıl titriyor gördün mü?
Savunucular kazandı.
Dedirtme lan.
Evet, herkes eline birer test tüpü alsın.
Aimbot musun?
İyile kardeşim ya.
Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz.
Kesin hile.
Ananı avradını. Çince pek zevkliymiş.
<laughs> Dur ben de Arapça yapacağım amına koyayım. Bir tane imo vermişler.
Artı 21 verdi.
Aa bizim takım full platmış kardeşim.